Tekirdağ'daki Uzun Hacı Yeraltı Barajı'nın hemen yanında bulunuyoruz. Devlet Su İşleri tarafından 2019 yılında başlatılan projenin bir parçası olan bu yeraltı barajı bölgeye yılda 287 bin metreküp su sağlıyor. Bu bizim yeraltı besleme projemiz 2021 yılında başladı e, etüt aşamasında daha sonra etütten sonra 2022 yılında projesini yapıp daire imkanlarıyla tamamladık projemizi ve şu anda da çalışmaya başlamıştır. Yeraltını takviye yapmak amacıyla Ergene çayı üzerinden bir boruyla 100 metre derinliğindeki bir yer altına suyu takviye yapıyoruz. Projemizin amacı o. Yaptığımız projeyle yılda 287 bin metreküp içme suyu amaçlı yeraltı suyunu takviye etmekteyiz. Bu projemizde biz tarım alanlarında kullanma amacıyla değil de genelde içme suyu amacıyla bu projemizi gerçekleştirdik.